Taşkent'te bir çılgın var ve o bir Türk. Dedi ki eğer bir gün satmak zorunda olursam ya bir Mercedes ya bir BMW e karşılığı Onun aşağısında verildi. ve bu görmüş olduğun şu parçalar eski pazarından alınmış, çürük, kırık, camı yok, içi parlak olmayan, civataları eksik. 11 sefer boyandı bu araba. Dedin ki emri, emri billah burada böyle bir yer göremezsin dedin. sana senle tanışmasaydım Bıramayız. aynen kesinlikle bilmezdim. O belli olmazdı şimdi sen. Evet. 1982'de yapılmış. Eş zamanlı bir tane de Fransa'da yapılmış bunlar. Hı hı. Dünyanın ilk güneş enerjisinden elektrik üreten reaktörler. Tamam abi. İçeride bahsedelim mi? Haydi bismillah. Bu arada Emin abi daha önce buraya girmeye çalışmış. Hatta abi bilmiyorum söylememizde yani <laughs> sakınca var mı ama. <laughs> yasak oldu. Yasak olduğu dönemlerde. Evet. Seçimler yaptık. Ben ben bir de o yaptığım çekimleri de bir yere de paylaşamadım. <laughs> Nasıl paylaşamazsın? Çünkü yasaktı. Yani evet. <laughs> şey. Hala benim bilgisayarımda Novich diye duruyor o çekimler. Evet. Şuraya baksanıza dostlar. Yani sanki böyle bir oyunun içerisinde gibiyiz. Hmm, Karşı hmm. tarafta yine paneller. Bunlar yansıtıcı paneller. Hı hı. Burası da çekirdeğe yansıtan ana gövde. Ortadaki çekirdek. Böyle gördüğünüz gibi. Ve Güneşine buranın e, bu arada abi çok fazla güneş alan bir yer, değil mi? Ha, bu bölge yani dünyada bilinen güneşi en çok güneşten en çok faydalanan bölge olarak biliniyor. Onun için de buraya kurulmuş zaten. Ve aynı zamanda atmosfer çelişimi olmaması sebebiyle bu yakın bölgede bazı uzay araştırmaları yapılan merkezler de var. Hı hı. Uzayın çok daha güzel görünmesi sebebiyle. Böyle bir bölge. Ee, bu arada bunu da ekleyelim. Alakası olmasa bile. Hı hı. Karın'da da çok güçlü bir toprağı var. Buranın? Dünyanın en kaliteli üzümleri bu bölgede yetişiyor. Şu anda iş, işlevsel olarak e, bir şey yok. Değil mi abi şu anda? Hiç yani, faaliyet göstermiyor. İşletilebiliriz. Bozulmuş hiçbir şey yok. Bunlar yansıtıcı aynalar. Güneş bunlardan yansıyor. Ve bunların hepsinde güneşi takip eden ve oraya emre servo motorlar var. Hı -hı. Güneşi sürekli bu aynalar takip ediyor. Ve bu karşıya yansıtıyorlar. Oradan da çekirdeğe geliyor. İşte uzay elbisesi üretiminde kullanılan bazı şeyler burada yani bu ısıyla yapılmışlar o zaman ona göre tasarlanmışlar. Ee, İsterseniz o yansıtıcı aynaları bir yakından görelim. Olur olur çok güzel olur abi. İç tarafa geçebiliyor musun o iki tarafa? Tabii geçeceğiz onun üstüne çıkmaya çalışacağız izin oh, verirseniz. Aa çok iyi. Vermeseler e, izin vermeden çıkacağız. <laughs> Ve çıkacağız. Yani Kendileri tarafa. bilir. Şunu. İki seçenek var bak. Gel, burada bir şey söyleyeceğim. Yani konu burayla alakalı değil ama burada anlatsam çok güzel olacak. Ben taş evet, bakın bu çayını görüyorsunuz burada. Bu topladığı güneşle bu çaynıkta su kaynatıyor doğruları? Şimdi Aynen. benim burada anlatacağım başka bir şey var. Taşkent'te bazı fabrikalara iş yaptırmak için gittiğimde eski Sovyetlerden kalan fabrikalarda ama böyle değil, şimdi diyelim öyle büyük aynaların daha oval yapılmışı, böyle yüz yuvarlak bir oval yapılmışı çok enteresan aynalar vardı. Boşa düşmüş, sahipsiz duruyordular. Akıl edip o zaman bir şekilde satın almadım onları. Ve o fabrikalar bozulup, mahalle oluşunca oralarda başka yeni bir kuruluşlar yapılınca hepsi yok oldu ve ben hala bundan vicdanım rahat değil. Niye bir iki tanesini alıp yaşatmadım diye. Evet. Tabii bu sonradan yapılmış belli. Gösterme amaçlı yapılmış. Ama orijinal şeyler vardı. Gerçekten çok orijinal. Yine Sovyet'ten kalma Sovyet'ten değil kalma Bunun, şunun diyelim yüzde biri orantısında yapılmışları vardı. Alsam alabilirdim. Aynaları da onların oval oval üretilmişti. Yani. Çok güzel bir şeydi. Ama, Ama işte dediğim işte. gibi ben o zaman kafam basmadı. Bakın burada bu aynalar teleskopta da kullanılabilen ters aynalar. Çukur aynalar var, tümsek evet. aynalar var. Burada. Resmen. Ha, burada bakın şey anlatılmış. İşte, işte bu bu. Bak benim o anlattığım, söküp almadığım bak. Mesela bu sonradan yapılmış belli. Hı. Bir şeyleri anlatmak amacı da bunların orijinal gerçekleri vardı. Hı hı. Ve ben o zaman bir tanesini alamadığıma, almadığıma hala üzgünüm. Emin abi bunun üzerine... Burada bir şey pişirecek adam. Ha. Ben o benim çiftliğim var ya. Bu arada da bir şey söyleyeyim ben. Seminerler de veriyorum bu konuda. Hı hı. Doğa, teknoloji ve yaşam benim e, standardım. Genel olarak bu konularda konuşuyorum, seminerler veriyorum. Doğa, teknoloji ve yaşam. Bu üçünü birbirini kirletmeden, birbirini bozmadan e, korumak lazım hep beraber ve yaşamak lazım. Bu manada kendi yaptığım çiftliğimde de tema doğa, teknoloji ve yaşam. Şimdi doğa, doğa biliyoruz. Öyle bir teknoloji kullanalım ki doğayı bozmayalım. Çiftliğinde de böyle şeylere önem veriyoruz. Sürdürülebilir enerji. Evet. Yeşil enerji. Bunları diyelim ki ilkokul çocukları geziye geldiler. Onlar bir şey görsün. Petrol yakmadan da su ısıtabiliriz, yemek pişirebiliriz. Gaz bulmadan da bunu yapabiliriz. Görmeleri anlamında bu tür ama daha orijinal şeyleri yapıp çocuklara göstermeyi de planlıyorum. Gelecek için. Anladım. Abi kökten bir reddediş yok yani. yani bazı düşünce ekollerinde işte teknolojiyi tamamen reddedip tabiatla yaşamayı seçiliyor ama iç içe de yaşanılabilir. Evet işte ben bunu söyledim. Bakın bu bir teknolojidir. Doğaya hiçbir zararı yok. Örnek veriyorum suyla çalışan bir su değirmeni. Teknolojidir ama doğaya zararı yoktur. Rüzgarla çalışan bir su değirmeni, şey, un değirmeni olabilir. Bu rüzgarı mekanik enerjiye çevirdikten sonra siz istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz onunla ve doğaya hiçbir zararınız yok. Yani dolayısıyla teknolojiyi reddetmek hatadır. Ha tamamen doğaya bir insan kişisel olarak kendini adapte edip doğal yaşamak isteyebiliyor. de saygı duyulur ama insan yaşamını daha konforlu hale getirmek için de doğayı bozmadan güzel teknolojiler kullanabiliriz. İşte ben bu temayı genelde e, insanlara anlatıyorum, e, Konferanslarında söylüyorum ve aynı zamanda da. Çiftliğimde de, doğa, teknoloji ve yaşam üzerine kurmuş çiftliğimde de bu temanın üzerine çiftliği kuruyorum zaten. Çok aşina olduğumuz takip sistemleri, mesela güneş takip sistemi var bunda. 82 yılında bu sistem yapılmış. Gördüğünüz aynalar güneşe göre hareket edip, takip ederek şekilde karşı aynalara güneş yansıtıp, o aynalarda çekirdeğe yansıtıyorlar. İşte 82 yılında yapılmış tesis. Hepsi har hareketli, hareketli değil mi? Hepsi hareketli. Yoksa güneş sürekli yön değiştirdiği evet. için bu aynalar da güneşten e, şeyi alıp e, oraya yansıtmak zorundalar işi. Muhteşem bir Yani evet. teknoloji şu anda <laughs> <yürüyorum, gülüyor> <diyorum>, bütün <biliyor musun>? gün <laughs> tarihe şahitlik ediyoruz. Bak burada da ne var biliyor musunuz? Aynı sistemi burada küçültmüşler. Şu anda büyük devasa gördüğümüz sistemin Burada bir prototipini yapmışlar. Bakın karşıdan ayna yansıtıyor. Buraya burada da Bu çekirdeğe biz ne koyarsak istesek elektrik üretebiliriz, istesek ısı üretebiliriz. Ne yapmak istiyorsak devamında bunu yaparsın. En önemli olan güneşi alıp stabil bir şekilde yansıtıcı aynaya oradan da çekirdeğe. Şu anda çekirdek yeri boş. Herhangi bir şey konmamış. Evet. Ay. <laughs> Görüyor mu kendini? Yok. Abi gel şuradan fotoğraf çekelim. Bu tarafa doğru konuşunca şey geliyor. Ses bir ki, deneme evet. bir ki. De. Dertler der ya olmuş. Diye böyle bir girelim. Çok güzel ya. Yani. Biraz, abi, daha, de daha de öne git, biraz, de biraz de daha gidip evet. evet. Biraz daha. Ha, orada. Aa, nereye gidiyor bunu? Bu kadar işte. Şu anda sesim burada yankı yapıyormuş. Ben çok normal duyuyorum sesimi de. Çoluklar, bir şey dikkatinizi çekiyor muyuz? Dediğim ters duruyor. Ha, ters Ters, ters, ters duruyor. Emin abi dedik şimdi yukarı çıkacağız. Tam çok bilgili. O yüzden mikrofonu direkt ona uzattım. Arkaya yaslandım. yolunuz buraya düşerse siz de burayı ziyaret edebilirsiniz. Girişte bir video ücreti var. Bir önceki videoyu izlemediyseniz bu arada mükemmel bir video oldu bence. Çok güzel konuşma. Bir de Emin abinin koleksiyonunu gördük. Hem araç yaptığı aracı gördük. Fotoğraf makinelerini gördük. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. O da harika bir video oldu. Emir <laughs> abi diyor ki ben yola çıktıysam diyor dayak yemeyi, karakola düşmeyi, düşmeyi her şeyi göze alacaksın. alacaksın evet abi, abi niye çık? çıkmıyorsun? Ama keşikte böyle olur Emin abi. Tabii ya. Sinan abi bir şey olmaz abi zannederken daha Bali'ye gideceğiz diyorum, ya. Abi Peki, nereye geldik abi, biz abi. ya? Şimdi yok. Bence de buradan değil. Kapı, şu, şu ama lift çalışmıyor tamam. Biz oradan çıkmıştık. Asansörden. Oradan... Burada burada. burada, burada. Evet, ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne ya Ne yapıyor? abi. yapıyor? Gel yapıyor? Ne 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 Ne şansı <laughs> Yaklaşık bir beş yıldır gün bana şey diyor. Emin abi bir Cepteni gün beni sen, de götür. Emin abi şey bir gün, gün beni de götür. Emin abi kamp başka bir şeymiş. şey. Ben de yine bir de. korkusu var. Şimdi bu gün de Emin abi ben geldim. Tamam abi çantan Ya var ya sırf sen korkmayasın diye dolanmaçlı yoldan gidiyoruz ya. Orada adrenalin var. <laughs> Orada tırmanacaktık. Tabii yandı yandı mı yedi ya, Abi aşağıya güzel. bakmayın yeter. Bu burada korktu bu dağda benim. <laughs> en son geçen <kesin> sene <laughs> Kurt 50 metre yanıma geldi ve gitmedi. Burada değil mi Özbekistan'da? Özbekistan'da, şu ileride Çetkumbel var. Ders ettim ya, uzay gözlemle diyor. Bu arada öyle bir güzel samanyolu fotoğrafı var ki. Hı. Böyle de çıplak göze görülür diyorsun. Tabii tabii, çıplak göze samanyolunu görürsünüz. Bugün bulutlar. Ya. Abi coğrafyaya da şöyle bir yukarıdan bakalım. Karşıdaki dağların adı ne? Ha burası çimcan başı çimcanın devamı bu Everest kırığının aynısı bunun devamı Everest. Buradan bu Suriye'den gidiyor. Tabii ki kırık bu kırık Everest kırığı bu. Fırlamaya devam ediyoruz. Ha çok iyi. Devam. Tansiyon çalışmadığı için kurtarma merdiveninden <laughs> çıkıyoruz. Ve manzara çok, şöyle. Çok keyifli. Dostlar evet. yüksekliğe bakın şunlara. Güneş enerji reaktöründeyiz. Çok eğlenceli oluyor. Evet evet keyifli geçiyor abi. Hadi bakalım. <laughs> Zaten son köpeğe geldik tamam, abi. Tamam. Evet. Tam köpeğe geldik. Abi şurası neresi? burası idare binası buranın. Hmm. Ee, sağ tarafımız Zarkent. Biz Zarkent'e gelmiştik. Zarkent. Zaten bugün <laughs> buraya geliş amacımızı da anlatalım mı? Evet abi. Biz buraya yeni yapmak istediğimiz klasik arabanın parçalarını bulmaya geldik. Bu Zarkent'te eski arabaları parçalıyorlar. Biraz önce onun alışverişini yaptık. Ya kaç parça şey aldın bu arada? Onda şöyle küçük bir şey bilir yani. misin? Tabii yani bir kaput, iki tane çamurluk, bir tane eee Ha bir tane de biz panjur aldık. Evet. Panjur. Bir tane de üst çamurluk aldık. Dört tane amatör bağlantısı şase. 2 tane motor bağlantısı. iki tane şanzıman bağlantısı aldık. E hepsine 50 dolar. 50 evet, dolar. Gerçekten dostlar. Evet. Evet. Ve dedim, demin dedim ben abi video izlemeyenler bir önceki videoyu izlesinler. Çok güzel bir video oldu. Ee, Emin abinin orada hayatına belgesel gibi bir hayatı var yani. Gerçekten çok güzel projeleri var. Evet. Ve e, bilgisinin de sadakasını veriyor, dağıtıyor yani. Kimlik yapmıyor. Ve şimdi... Abi, evet, evet. <laughs> o burada. şimdi buradan olacak yani böyle değil. Evet. Dostlarım bakın. Ve, tam karşımızda. 2015'te gelmişti. 2015. O zaman yasaktı buralar. Etrafından geçmek yasaktı. Ama harika bir şey. Bakın. Şimdi şöyle bakın oraya arkadaşlar. Düşünün. Yani cuma günü geldiniz. Şu herhangi bir dağa kadar gittiniz. Hiçbir yerleşim bölgesi yok ve mükemmel bir hava vardı. Kışın evet. da çok fark ettim. Soğuk ama mükemmel hava. Gittiniz, çadırınızı kurdunuz ve üç gün kaldınız. Evet. Ya bundan büyük zikir olmaz. <laughs> bundan daha büyük zikir olmaz. Evet, evet kesinlikle. Ve kışın bazı gruplar var burada. Yani ben gruplarla yolculuğu sevmiyorum. Kışın gelip oralarda karın içini oyup savuna yapıyorlar. Karın içinde savuna yapıyorlar. Ve evet. orada e, şey Vakit yapıyorlar. geçiriyorlar. Evet. Bölgede buna müsait uygun. İçimizdeki... İçimizdeki... Şey... <laughs> Dur bakalım Şu abi. Şey Aynen abi. Bu şey ama <laughs> hadi bakalım. <gülüyor> <gülüyor> en azından kendi verdiğimiz sözü <laughs> kendimize. Evet evet harika harika. Oo oh, buradan daha devam ediyor dostlar. Aman aman nerelere geldik biz? Çekiyorum, çekiyorum. çekiyorum abi. Harika. Yani şeyin Dur abi. Yani çatının da çatısı. Evet daha. Zirveye çıkıyoruz. Çok güzel. Sonra... Var var sağda işte han. Yok evet, buradan. <laughs> buradan mı çıkalım? <laughs> Etme eleme. Aha burası var. Şurası evet var. abi buradan sonra artık. Ama burada manzara da, ama da yok. Şurada şuraya çıkıldı galiba. Nereye? şu çatıya çıkabiliriz şuraya. Bir bakayım ne var? Aşağıya. Burada bir şey yok mu? Bak şurada perdan var ya. Şuraya geçebiliriz yani. Anlamı var mı? Var. Evet. Yani evet. oraya geçmenin bize bir katkısı olacak mı çocuklar? Olmayacak. Geçebiliriz ama bence hiç gerek yok. Bence denemeyelim. Bir Katkısı yok. Ya deneyelim geçelim ama bir katkısı Sağlam yok. Bizim. Evet dostlarım güzel Tempolu bir video oldu Bu videoyu çok uzatmayacağım ee, Şimdi abi sana burada bir hemen teşekkürlerimi sunmak istiyorum teşekkürler. Çok güzeldi çok keyifliydi Hem bilgilendik Hem içerisinde ekstra vardı Tepeye çıktık güzel manzaralar vardı ee, Abi teşekkürler Söylemek istediğim bir şey olur mu Sayenizde ben de güzel bir gün geçirdim. Çok iyiydi. Teşekkür ederim. Özbekistan'a gelmek isteyenlere özellikle bir konuyu söylemek istiyorum. Bundan daha önce bir e, 7-8 yıl, 10 yıl öncesine kadar bütün alanlara girmek kesinlikle yasaktı. İşte metrolarda fotoğraf çekmek yasaktı ki Özbekistan'ın özellikle metroların altını çizmek isterim. Hepsi bir temaya göre şekillendirilmiş ve çok güzeller. Bir tarih Leyla ile Mecnun, hı hı. işte uzay gibi konuları ele almışlar. Dolayısıyla metrolarının gezilmesini çok isterim. Çok büyük bir sanat eseri diyebilirim. Önceden dediğim gibi yasaktı artık değil. Ve bu tür eski teknoloji barındıran Sovyetler Birliği'nden kalmış tesislere girmek çok yasaktı. Artık serbest. Özbekistan'a gelip çok güzel vakit geçirip kültür ve teknoloji görebilirler. Herkesin gelmesini bekleriz. Herkesin görmesini isteriz. Çok teşekkürler abi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.